Well, we have what's surely going to be a thrilling game in store for you today. The hype has been building all week and the fans are pouring onto the stadium.
Merhaba oyun severler, hepinize saygılar, sevgiler.
The anticipation is palpable.
E A F C yirmi beş futbol dünyasında birlikteyiz. Bu videomuzda takımdaki oyuncuların morali nasıl düzeltilir, nasıl mutluluk hormonu pompalanır, nasıl oyuncular çok memnun
Kick-off next here on E A T V.
Well, conditions really couldn't be any better here tonight.
edilir, bunlara değineceğiz.
A very warm welcome to you on this fine evening.
Öyleyse başlayalım.
Guy Mowbray here for commentary with Sue Smith.
üç tane sekmede bunları yapabiliyoruz. Yani üç sekmedeki görevleri yerine getirerek oyuncularımızın moralini düzeltiyoruz, onları mutlu edebiliyoruz. Bunlardan bir tanesi bildirimler, oyuncu sohbeti. Oyuncu sohbetlerinde oyuncuların bizle iletişime geçtiğinde onlara cevap veriyoruz ve duymak istediklerini söyleyerek onların moralini yükseltiyoruz. Diğeri de merkezde maçta basın toplantısı yaptığımızda
Thanks, guys. We're going to get started with the questions now.
sorulan sorulara kalbini kır gibi ya da olumsuz şeylerden ziyade, mesela saatçi ve performansını önemsiz göster, işte kibrini kırdan ziyade onları memnun edecek, mutlu edecek cevaplar seçmemiz gerekiyor. Böylelikle moralleri yerine geliyor ve aynı zamanda da mutlu oluyorlar. İşin birinci sırrı bu. Moral ve mutluluğu arttırmak için maç öncesindeki basın toplantılarını mutlaka gerçekleştirmemiz gerekiyor ve de sorulan soruları da hep olumlu bir şekilde yanıtlamamız gerekiyor. Aynı zamanda da maç sonunda da yine basın toplantısı yapmamız gerekiyor. Bu şekilde oyuncuların ve de takımın, genel olarak da takımın morali ve memnuniyetini arttırmış oluyoruz.
That's all we have time for now. Thank you.
Üçüncüsü de kadroda, kadro merkezine giriyoruz. Kadro merkezinde gördüğünüz gibi moraller burada gösteriliyor. Bu moralleri şöyle işaretledim. Mesela bu iki oyuncu sadece memnunmuş. Çünkü ekranın sağ tarafına baktığınızda, sağdaki kutunun altına baktığınızda dört tane seçenek var. Oyuncu performansı, takım performansı, oynama süresi, sözleşme. Bu arkadaşımızın oynama süresini yeterli bulmadığı için mutsuz, mutsuz olduğu için de memnuniyeti memnuna düşmüş. Yani şunun gibi mutlu değil. Çünkü oynama süresi kırmızıda. Gördüğünüz gibi el işareti aşağıya gösteriyor. Keza bu oyuncu da öyle. Oyuncu performansı stabil ama takım performansı, yani takım genel olarak başarılı olduğu için ve de sözleşme şartları da ona uygun olduğu için de mutlu. Ama şu arkadaşımız, Dündar arkadaşımız gelecekte sıkıntı yaratacak. Çünkü ya maaşını beğenmeyecek ya da takımdaki rolünü beğenmeyecek. Dolayısıyla bunları Bu oyuncularımızı memnun etmek ve mutlu etmek istiyor isek sağdaki kutunun altında yazan o dört tane maddeyi yeşile çevirmemiz gerekiyor. Oyuncu performansı bu oyuncuyu saha içinde nasıl oynadığımızdan tutun da hangi mevkide oynattığımıza kadar bütün bu seçenekler ya da bizim verdiğimiz kararlar bu oyuncunun mutluluğunu ve memnuniyetini etkileyecektir. Takım performansı da takımın genel başarısıyla alakalı olarak eşleştirilebilir. Dolayısıyla da yine bizim nasıl oynattığımızla alakalı olarak da bu oyuncuların memnuniyetini ve mutluluğunu etkiliyor. Mesela bu kardeşimiz oyuncu performansı düşmüş. Demek ki son maçta buna kötü bir şeyler yapmışız. Yanlış yerde oynatmışız ya da iyi oynatamamışız. O yüzden de kendisi bu konuda memnuniyetsiz olmuş. Ama oynama süresi, sözleşme ve takım performansı iyi olduğu için onu tolere edebiliyor. Oynama süresi de rolle ilgili. Mesela bu arkadaşımız önemli diyor. Önemli de zaten çok önemli bir altı, yani yedek. Ama her maç olmasa da iki maçta bir, üçte, üç maçta bir ya da maçlarda yedek olduğu zaman da sahaya girmek isteyen bir arkadaşımız. Dolayısıyla da bunu çok sık olmasa da oynatmamız gerekiyor. Aslında önemliyi oynatmak anlamında yapabiliriz, düşünebiliriz. Çünkü bunun bir de çok önemlisi var. Çok önemliler nerede? Onu şuradan sıralayalım. Ve çok önemlilerde hep oynayacak, bank oynayacak kişiler. Yani kalecimiz, sol açığımız ve de santraforumuz çok önemli, rol çok önemli olduğu için sürekli oynaması lazım. Bunları yedeğe aldığınızda ya da takımdan kestiğinizde ya da iki üç maç oynatmadığınızda oynama süresi kırmızıya dönecektir ve de mutsuzluğa doğru yol alacaktır. Bu dört tane madde, yani oyuncu performansı, takım performansı, oynama süresi ve sözleşme önemli. Bunları yerine getirdiğimizde, yani oradaki maddelerin sağ tarafındaki yeşiller yeşile döndüğünde daha doğrusu oyuncumuz mutlu olacaktır. Bu da üçüncü yöntemi. Toparlarsak kadro merkezindeki gereklilikleri yerine getirmemiz gerekiyor. Bildirimlerde oyuncu bizimle sohbet ediyorsa onlara olumlu cevap vermemiz gerekiyor. Merkezde de maç öncesinde basın toplantısı yaparak verilen, sorulan sorulara oyuncunun istediği şekilde, oyuncuyu memnun edecek şekilde cevaplar vermek ve de maç sonunda da basın toplantısına katılarak oyuncularımızı memnun etmemiz gerekiyor. İşin yöntemi bu oyun severler. İşte E A F C yirmi beşin mutluluk formülünü de böylelikle vermiş olduk.
Days of anticipation have led up to this, an occasion worthy of a packed stadium.
Diğer videolarımızda görüşmek üzere.
Don't miss a second.
Esenlikler diliyorum. Hoşça kalın ve de her daim sevgiyle kalın.
Stay with us for every minute of the action.